Gezdostum'dan herkese merhaba, sevgiler, saygılar. Gününüz aydın, gönlünüz hoş, neşeniz bol olsun. Kıymetli izleyiciler, bu hafta yine Karadeniz'deyiz. Karadeniz'in zirvesindeyiz. Ayder Yaylası'ndan buraya geçtik. Huser Yaylası'ndayız şu an. Şu an Huser Yaylası'ndayız ve zirvedeyiz. Görüyorsunuz Bulut Denizi'nin sis bulutlarının içerisindeyiz. Harika bir doğa var. Gerçekten muhteşem bir yer. Gelmenizi, görmenizi isterim. Gerçekten muhteşem bir yer. Harika bir doğası var. Harika bir havası var. Ve bu güzellikleri gelin beraber gezelim, görelim. Bu sis bulutların içerisinde beraber dolaşalım. Haydi size iyi seyirler.
Kıymetli izleyiciler, Karadeniz bölgesine gelip de Huser Yaylası'nı görmeden gitmek tabii ki olmaz. Yani buraya geldiğinizde mutlaka ve mutlaka Huser Yaylası'na gidin derim. Huser Yaylası'na gitmek için Rize'den Çamlıhemşin ilçesine varıyorsunuz ve Çamlıhemşin ilçesinden sonra Ayder Yaylası'na geçiyorsunuz. Ayder'den daha sonra zaten Huser Yaylası. Huser Yaylası'na giderken böyle zaman zaman birçok şelaleye rastlayacaksınız. Yani yol kenarlarında göreceksiniz zaten. Şelalelere rastlayacaksınız. Böyle otlayan ineklere rastlayacaksınız. Yani zaten her taraf yemyeşil görüyorsunuz. Ondan sonra sisler başlayacak. Bulut denizleri başlayacak. Usanmadan, sıkılmadan güzel bir yolculuk yapacaksınız Huser Yaylası'na varana kadar. Fakat biraz sarsılacaksınız tabi. Biz de şimdi giderken toprak yoldan geçiyoruz mecburen. Toprak yoldan gidiyorsunuz. Onun için tabi su birikintileri var. Sürekli yağmur yağdığı için çukurlar var falan derken biraz sarsılarak gidiyoruz ama buna değer mi? Gerçekten değer. Kıymetli izleyiciler, şunu belirteyim. Yani Rize'den çıktıktan sonra Huser Yaylası komple böyle toprak yol değil. O yanlış anlaşılmasın. Rize'den çıktınız, Çamlıhemşin'e vardınız ve oradan Ayder'e vardınız. Buralar zaten asfalt, bazı yerler asfalt, bazı yerler parke taşı. Yani güzel bir yoldan gidiyorsunuz. Tabii ki virajlı yollar, fakat manzarası çok güzel. Ayder'i geçtikten sonra, biraz geçtikten sonra Huser'e giderken ondan sonra toprak yol başlıyor tabii. Ondan sonra yani toprak yoldan geçiyorsunuz. Mecburen öyle. İşte gördüğünüz bu yol toprak yol. Ayder'den sonrası Huser Yaylası'na gidiş yönü. Huser Yaylası'na çıkıyoruz şu an. Görüyorsunuz, inekleri görüyorsunuz. Bazı yerlerde şelaleler görüyorsunuz. Harika bir manzara var. Tabi ağaçlar bitti. Ayder Yaylası civarındaydı ağaçlar. Ayder Yaylası'nı biraz geçtikten sonra da yine ağaçlar devam etti. Ondan sonra ağaçlar bitti. Şu an yani kır bölgesindeyiz. Huser Yaylası civarında.
Görüyorsunuz manzarayı, dağlar bulutlara değmiş durumda ve biraz sonra o bulutların içerisinden geçeceğiz ve o sis bulutların içerisinde olacağız Huser'e vardığımızda. Şu an daha yoldayız, yani gidiyoruz toprak yoldan yavaş yavaş etrafımızı seyrede seyrede bu harika doğa harikası manzaranın tadını çıkara çıkara gidiyoruz yani. Karadeniz'in yaylalarına işte bu minibüslerle gidiyorsunuz. Normal araba gitmez yoksa birçok yeri sel yırtmış, yani yağmur sürekli yağdığı için su birikintilerinin olduğu yerler var, çukurlar var. Arabanın altı değer yani burada normal arabayla gidemezsiniz. Ya dört çekerle gideceksiniz ya da altı yüksek böyle minibüslerle gideceksiniz. Otobüs zaten hiç gelmez yani. Fakat şunu da belirteyim. Ayder'e kadar yani yol normal olduğu için Ayder'e kadar normal arabanızla gelebilirsiniz. Fakat oradan sonrasında tabii ki bu minibüslerle ya da dört çekerle gelmeniz gerekiyor. Bu arada Huser Yaylası'na geldik. Minibüslerimizden indik ve dağa doğru şöyle zirveye doğru tırmanıyoruz. Şu anda bulunduğumuz rakım 2328 metre. Rize Çamlıhemşin Huser Yaylası'ndayız. Huser'e gelirken hani karşıdan baktığımızda dağlarda bulutlar gözüküyor ya, dağların tepelerinde bulutlar gözüküyordu. Dağlar bulutlara değmiş şekilde. Şu an burası da öyle, yani öyle bir bulutun içerisine girdik şu an. Bulutların içerisindeyiz. Gördüğünüz gibi her yer sis bulutlarıyla kaplı. Burada inekler de var, görüyorsunuz. İnekler yaylıyorlar, otlarını yiyorlar. Birçok inek var burada. Ayrıca görüyorsunuz çiçekleri, kır çiçeklerini. Bu rakımda yaşayan bitkiler, çiçekler bunlar. Ve inekler bunları yiyorlar, görüyorsunuz. Buradaki otları, çiçekleri yiyorlar. Ve bunların sütü ne kadar çok lezzetli olur bir düşünün yani. Huser Yaylası böyle bulutların içerisinde Rize ilinin Çamlıhemşin ilçesine bağlı 2328 rakımda yüksek bir rakımda olan yayladır. 45-50 civarında bir ev var burada. Onlar da yani ahşap yapıdan. Çamlıhemşin ilçe merkezine burası 12 kilometre uzaklıkta.
Bungalov evi zirvede görüyorsunuz. Yanında çay ocağı var, lokanta yani kafe gibi. İstediğiniz bir şey varsa oradan alıp yiyebiliyorsunuz. Çayınızı kahvenizi içebiliyorsunuz. Bunlar meşhur salıncaklar. Hani o Bulut Deniz'in üzerine giden Huser Yaylası'ndaki meşhur salıncaklar. Onlar da burada. Görüyorsunuz burada halay çekiyorlar, eğleniyorlar. Hediyelik eşya almak isteyen hediyelik eşya alıyor. Ve burada her zaman çay mevcut. Çay kaynıyor. Sıcak çayınızı içebiliyorsunuz. Burada bulunan birkaç ev ve kafe de böyle gördüğünüz gibi ahşaptan yapılmış. Yani ortama ayak uydurmuşlar. Tabii ki temennimiz, bizim temennimiz yine böyle devam etsin. Ahşaptan evler olsun yani. Beton arama olmasın, beton yığını olmasın yani. İsteğimiz bu. Buraya gelen herkes elinde fotoğraf makinesi, telefon, kamera, böyle anın tadını çıkarmaya çalışıyorlar. Resim çektiriyorlar, video çekiyorlar. Burada bu anın tadını çıkarıyorlar fakat herkes gittikten sonra da daha sonra burayı özlediklerinde resme bakacaklar, videoya bakacaklar ve anılarını tazeleyecekler tabii ki. Görüyorsunuz kıymetli izleyiciler, herkes bulutların içerisinde dolaşıyor, bulutların içerisinde geziyor. Bu muhteşem doğaya, bu muhteşem manzaraya, bu muhteşem coğrafyaya gerçekten doyulmuyor.
Huser Yaylası'nda gördüğünüz bu yaban çiçekleri buraya, bu rakıma özgü çiçekler tabii ki. Ayrı bir güzellik veriyor doğaya. Nereye baksanız renkli renkli, farklı renklerde çiçekleri görüyorsunuz, bitkileri görüyorsunuz. Kıymetli izleyiciler, ben de doğayı sevdiğim için elimden geldiği kadar etrafı gezip dolaşmaya, görmeye çalıştım. Ve çok çeşitli bitkiler var, çiçekler var, yaban çiçekleri var. Gerçekten harika. Her birinin kokusu da bir başka, mükemmel, mis gibi kokuyorlar. Onun için buranın tabii ki balı da çok kıymetli oluyor. Kıymetli izleyiciler, eğer Karadeniz bölgesine gezmeye geliyorsanız mutlaka ama mutlaka Huser Yaylası'nı gezip görmeden, bu sis bulutlarının içerisinde gezmeden sakın gitmeyin. 3 yıl önce ben Karadeniz bölgesine yine gelmiştim. Fakat Huser Yaylası'na aşırı yağıştan dolayı o zaman gelememiştik. Fakat bu sefer nasip oldu yani görmek. Gerçekten harika bir doğası var. Zaten görüyorsunuz. Çeşitli bitkileri, çeşitli çiçekleri, kır çiçeklerini görüyorsunuz. İnekler doya doya dolaşıyor içerisinde, yiyorlar, geziyorlar. Ve görüyorsunuz, sis bulutlarını görüyorsunuz. Gerçekten harika, gerçekten mükemmel bir doğası var. Gelin görün derim. Merhaba. Görüyorsunuz inek o kadar mükemmel, o kadar hoş, o kadar güzel yiyor ki insanın canının çekmemesi mümkün değil.
Burada gördüğünüz gibi Huser Yaylası'na özgü ballar var. Yine sütlaç, yine burada mısır pişiriliyor, çay var. Yani burada oturup dinlenirken bunlardan yiyebilirsiniz ve çayınızı içebilirsiniz etrafın güzelliğini seyrederken. Kıymetli izleyiciler, Huser Yaylası'nda sis bulutlarının içerisinde zirvede gezdik, dolaştık ve bir bölümün daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için beğenmeyi ve eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.